Evet, felsefeciler var biliyoruz. Felsefeciler dine karşı hep bir mesafeli davranmışlardır. Çok az bir kısmı belli dini inanışlara mensup olmayı tercih ederken esasında bu dini inanışların da hakkını verememişlerdir. Geri kalan çoğunluk ise ateisttir diyebiliriz. Mesela din eleştirisi yapan filozoflara baktığımız zaman Leonardo Bruni'yi görüyoruz, Spinoza'yı görüyoruz. Bir ara Nietzsche vardı. O da Tanrı Öldü diye bir kitap yazdı biliyorsunuz. O da var. Kant da zaman zaman dine eleştiriler sunan bir felsefeci olarak değerlendirilebilir. En sonda Joseph Campbell diye bir adam var. O da bir felsefeci kendince. Saf Mutluluk kitabında mitolojinin bu kişisel psikolojik yanını inceliyor ve bireyin nasıl bir dönüşüm yaşayarak gelişebileceğinin ipuçlarını veriyor. Mitolojinin temel işlevi insanın hayat yolculuğunda mutluluğa erişmesine yardımcı olmaktır iddiasında bulunuyor. Carl Gustav Jung ve Sigmund Freud'dan etkilenen bu adam temel felsefeyi mutluluğun peşinden git olarak değerlendiriyor ve özetliyor. Dini de mitolojinin yanlış bir yorumu olarak değerlendiriyor. Yani din mitolojiyi yanlış bir şekilde yorumlayarak açığa çıkmış bir şey diyor. Falan filan. Keza Trevor Hedberg isimli bir felsefeci de dini eleştiri yapan meşhur felsefecilerden biridir. Peki bunlara cevap veren var mı? Var. Mesela Ebu Bekir el-Razi diye bir adam var. İbn Haldun var. Bir de İmam Gazali var. Bunlar da biraz felsefeyle ilgilenen kimseler. Bunlara cevaplar vermişti. En çok cevabı da İmam Gazali veriyor bunlara. Din gelişmeye engel mi peki? Din hiçbir şey engel değil. Din tam tersi. Bizim sınırımızı gösteriyor. Eğer biz sınırsız olursak firavunlaşırız. Firavunlaştığımız zaman da gerçekle yanlışı birbirinden ayırt edemeyiz. Firavunlaşırsak ve haddimizi açarsak kendimizi gelişmiş sayan ama esasında en alt tabanlarda olan insan oluruz, farkında bile olmayız. Gelişmek nedir? İlerlemek nedir? Geride kalmak nedir? Bu kavramları kendimiz belirleriz ve hataya düşeriz. Oysa bu kavramları belirlemesi gereken beşer, insan değil, bizzat Allah'tır. Evet. Dini inançlar ve mesela İslamiyet'te örnek verdiğimiz zaman hak din olan İslam gelişmeye engel midir? İlerlemeye engel midir?
Maalesef öyle bir şey yok yani. Kur'an-ı Kerim bizlere sınır gösteriyor. Mesela Rahman suresinde belli bir noktaya kadar gidebileceğimizin ama bunun da Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle olabileceğine dair ayet mevcuttur. Ay'a çıkacağız Allah izin verdiği kadar. Evreni keşfedeceğiz ama Allah izin verdiği kadar. O izin verdiği zaman kara delikleri ortaya çıkarabileceğiz. O izin vermediği sürece o kara delik orada duracak. Ama biz yıl olmuş 2024 hala kara deliği bulamamaya devam edeceğiz. Hem de kara delikten bahsediyorum yani. Öyle böyle bir büyüklük değil. Din, insanlığın varoluşuyla yaşıt olan insanın hayatını düzenleyen belirli ahlaki kurallar çerçevesinde yaşamasını ve kendi acizliğini bilmesini sağlayan, bununla birlikte sonu olan bu dünyada sonsuzluk uğruna çabalamayı ve gerektiğinde bir şeyleri feda etmeyi öğreten bir unsurdur. Burada önemli olan şey kişinin acizliğini bilmesidir. Bizler aciz olan insanlarız. Neyi keşfedersek keşfedelim bu bedenle yaşıyoruz değil mi? Yine neyi keşfedersek keşfedelim bu gözle görüyoruz. Bu gözün bize izin verdiği kadar görüyoruz. Gözün bize izin vermediği yerde görmediğimiz şeyler çok daha fazla. Mesela evrenin %95'i dark karanlık madde. Biz bunu görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Neden? Çünkü gözümüzün görme oranı kısıtlı. Evet, mesela gökyüzünde en basitinden yıldızlar mevcut. Evet, bu yıldızları biz nasıl görebiliyoruz? Gözün bizi açtığı kadar o spektrumu. Mesela insan gözü sadece 6 magnitüt değerindeki yıldızları görebiliyor. Ve her bir magnitüt bir öncekinden 2,5 daha soluk oluyor. İnsan gözü bu kadar acizken tabii ki biz haddimizi bileceğiz yani. Evet. Sınırımızı bilmek bizim ilerlememize engel değil. Sınırımızı bilmek asıl ilerlememizdir. Gerçek yönde ilerlememizdir. Sınırını aştığın zaman kendini ilerledin sanarsın ama aslında bir çukurun içerisine düşersin. Okyanus dalgaları arasında geçip gidersin yani. Birçok düşünür, filozof ve felsefeci din unsuru üzerinde birçok yazı yayınlamıştır ve dinin insanları baskılamak için kullanıldığını ve bir uyuşturucu olduğunu belirtmişlerdir. Hatta bazıları din afyondur demişlerdir. Bunun aksine dinin hayatı düzenlediğini görüyoruz. Orijin dini olan İslam. İnsanları kendi haline bırakmadığını ve kendiliğinden oluşmuş bir canlı türü olmadığını, insanların sınırını aşmasını Bir şey için adanmış bir ömrün insanı güvende tuttuğuna ve özgüvenini arttırdığı düşüncesini ortaya atan, dini bir inanca sahip olan birçok düşünür, filozof ve felsefeci olmuştur ve bu görüşlerinden caymışlardır. Yani insanların sınırını aşmaması gerektiğini ve bunun insanı güvende tutmayacağını ifade etmişlerdir. Evet kardeşler, birçok filozof ve felsefecinin dini afyon bir madde olarak görmesi günümüzde aldıkları tepkiye karşıt olarak normaldir. Çünkü bu düşünürlerin yaşadığı tarih ve toplumlarda kendi dini çıkarları için kullananlar sürekli olarak insanların bir kısmını baskı altına alırken bir kısmını da onlardan üstün tutmak için dini kullanmıştır. Maalesef. Eğer aklını kullansaydı insanlar, kandırılan insanlar uykularından uyanacaklardı ve en mantıklı uyutma şekli olan aklı devre dışı bırakma stratejisini bu insanların devre dışı bırakabileceklerdi ve onlardan kurtulabileceklerdi. Bugün de insanlar sömürülüyor ne yazık ki. Birçok insan. Mesela din tüccarları tarafından sömürülmektedir. Halbuki Kur'an ve İslam sadece hocalara bırakılmaz. Sadece onların sözlerinden ibaret değildir. Herhangi biri İslam hakkında konuşabilir, onlardan bir şey öğrenebilirsin. Ama bu sadece ondan öğrenilmez. Esas itibariyle sen o kimsenin söylediği şeyleri Kur'an'a ve hadislere götürmek zorundasın. Bu hocanın söylediği şeyler acaba gerçekten Kur'an'da var mı? Hadislerde var mı? Doğru söylüyor mu diye araştırmak zorundasın. Tefekkür etmek zorundasın. Din sana bunu söyler. Din hiçbir zaman hocalar ne diyorsa onu yap demez. Kur'an'a bakacaksın. O hocanın dediği Kur'an'da varsa yapacaksın. Kur'an'a bakacaksın. O konuşan kişi doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Kafasından mı atıyor, hevasından mı konuşuyor? Onu ortaya çıkaracaksın. Her insan dinini öğrenmek zorundadır. Kendi dinini bilmek zorundadır. Evet. İbn Haldun var. Az önce de ifade ettiğim gibi İbn Haldun da toplumun çöküş nedenlerini ifade ediyor. Bu kimse de biraz felsefecidir. İşte dayanışmanın yok olmasından bahsediyor. Üretimin zayıflamasından bahsediyor. Adaletsizliğin yaygınlaşmasından bahsediyor. Gösteriş, riyakarlık ve yalakalık, bunların zararlarından bahsediyor. Gibi gibi. Yani İslam felsefecileri de ilerlemenin öneminden bahsetmişlerdir. Ve ilerlemeye engel olan unsurların ortadan kaldırılması gerektiğini belirtmişlerdir.
Mesela Japonya'da din yok. Ama Japonya dünyanın en güçlü ekonomilerinden biri. Adamlarda petrol rezervi yok, doğalgaz yok, altın madeni yok. Yeterli tarım arazisi hiç yok neredeyse. Ama baktığın zaman bu adamlarda din tüccarı da yok. Yolsuzluk, rüşvet, ülkeyi soymak, demagoji, yalan söylemek yok. Onların töre ve kültürlerinde yok. Dinleri yok ama töre ve kültürleri var. Dürüstlük ve ahlak, eğitim, bilim ve teknoloji, adalet ve insana saygı, liyakat var onlarda. Evet. Nietzsche ne diyor? Toplumları cehaletten modern bir eğitim kurtarır diyor. Bu modern eğitim biz Müslümanlara göre Kur'an'dan başkası olamaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim beşer tarafından değil, bizzat alemlerin Rabbi, her bir insanı yaratan Allah Subhanahu ve Teala tarafından bildirilmiştir. Evet. Ne diyor ondan sonra? Cahil milletlerde demokrasinin olmasının hiçbir faydası yoktur. Çünkü cahil halklar genellikle kendilerini para, iş, vatan ve din gibi unsurlarla kandıranlara oy verirler diyor. Evet. Mahatma Gandhi diyor ki, bizi şunlar yok eder. İlkesiz siyaset, vicdanını zorlayan eğlence, çalışmadan zenginlik, bilgili ama karaktersiz insanlar, ahlaktan yoksun bir iş dünyası, insan sevgisini arka plana atmış bilim, özveriden yoksun bir din anlayışıdır diyor. Bakın, din anlayışı demiyor. Özveriden yoksun bir din anlayışı diyor. Burada ister istemez akıla dinin tüccarlığını yapan insanlar geliyor. Dini kullanan ve Allah ile kandıran insanlardan bahsediyor ki Kur'an-ı Kerim bunlar hakkında da uyarmıştır bizlere. Mesela Arap ülkeleri var. Arap ülkeleri bu eleştiri, yani dine bu eleştiri yapan insanlar tarafından gelişmiş olarak addedilmesi lazım. Çünkü çil çil paraları var adamların. Hemen bastırıp ithal edebiliyorlar. Kendileri fazla çalışmıyor. En modern şehirlerini bile yabancılarına kurdurabiliyorlar. Evet, petrol zenginler. Her türlü imkanları var. Para içinde yüzüyorlar çoğu. Ama bu kimselere göre o zaman bunlar gelişmişlik düzeyine çıkamıyorlar mı? Hayır, öyle bir şey yok. Gelişmişlik, ilerlemişlik biz insanların algısına göre. Neye göre geliştik? Neye göre ilerledik? Halbuki ilerlemek Allah Subhanahu ve Teala'nın dinine uymak ve onun ebedi cennetini kazanmaktan ibarettir bizim Müslümanlar için. Geri kalan şu ilerlemiş, şu gelişmiş ifadeleri biz Müslümanları ilgilendirmemektedir kardeşler. Onlar, onların değer yargılarıdır. Bu tip insanların değer yargıları biz Müslümanlar için Bir şey ifade etmez. Biz Müslümanları ilgilendiren Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim nelerden nelerden bahsediyor bize. Al sana gelişmişlik işte. Bal arılarının işlevinden bahsediyor, embriyonik gelişimden bahsediyor, evrenin genişlemesinden bahsediyor, insanın şahsiyetinden bahsediyor, doğuştan getirilen genetik faktörlerden bahsediyor, aileden bahsediyor, çevreden bahsediyor, insanların isteklerinden bahsediyor, insanların yanlış değer algılarından bahsediyor. Daha neden bahsetmesi lazım Kur'an-ı Kerim'in? Evet. Realist paradigmanın hakim olduğu 1970'li yıllarda gelişmişlik, yani gelişmek, ülkelerin ekonomik büyümeleriyle ilişkilendirilmiştir. Ama Soğuk Savaş'ın sonlanmasının akabinde liberal paradigmanın zaferiyle birlikte ekonomik büyümenin yanında sosyokültürel göstergelerin de gelişme çabalarına, çalışmalarına eklenmesi gündeme gelmiştir. <clears throat> Ne kadar ekonomik olarak büyüme kaydetseler de ülkelerde bebek ölümleri ve diğer sosyal meselelerde ilerleme kaydedilmemesi gerçeği gelişmişlik kavramının daha kapsamlı ele alınması gerektiği sonucunda oluşturmuştur. <clears throat> Dolayısıyla da biz Kur'an'ın bizlere, İslam'ın bizlere, Allah Resulü Aleyhisselam'ın bizlere gösterdiği gelişmeyi ele alırız. Geri kalan insanların değer yargıları ve inançları bizleri ilgilendirmez kardeşler. Konvansiyonel insani gelişme yalnızca maddi somut gelişmişliklerle ölçülemez.